Hale bakar mısınız? İnat ve kibir hem sahibini hem çevresini yakar. Öfke, inat ve kibrin kardeşidir. Ve öfke baldan tatlıdır. Fakat sonunda öfkeyle kalkan zararlı oturur. Biz kendimize yol arkadaşı olarak sabır, tevazu, merhameti seçelim. Biliyorsunuz, asra yemin olsun ki iman edenler, iyi, salih işler yapanlar, sabredenler, sabrı tavsiye edenler müstesna, herkes hüsrandadır. Burada şifre sabır ve salih amel, yani sulh eden işler, bozgunculuk yapan değil. İnsanın aklıyla vicdanını barıştıran, insanı insanla, insanı fıtratla, tabiatla, hava, su, toprak, bitki, hayvanla barıştıran akıl ki bu sulh bizi Allah'la barışa götürecektir. Değilse insan Allah'la savaştadır. İslam bu anlamda sulhe giden yoldur. Varacağımız yerde selamdır. Ancak o zaman dünya Darüsselam'a yaklaşır. Selamın yokluğu savaş halidir. O insanların kafasında, kalbinde, vicdanında başlar ve sonra savaşlara, teröre uzar. Daha sonra hayvanları öldürür, ekinlere zarar verirler. Dünyayı cehenneme çevirirler. Bunları yaparken de bunlar sanki gökyüzünün orduları kendi emrindeymiş gibi, gökyüzünün hazinelerinin anahtarı kendi ellerindeymiş gibi davranırlar. İnsanları kahredecekleri ve onları ihya edeceklerini zannederler. Yaptık, ettik, yapacağız, edeceğiz, biz, biz diye böbürlenir dururlar. Allah şöyle buyurdu. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, inşallah demedikçe hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme. Bunu unuttuğun takdirde Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya bundan daha yakın olan bir yola iletir de. Kehf 18 Taksim 23-24. Olup bitenleri kendinden bilenlerin vay haline. Allah rızkı dilediğine verir. Kader, rızık ve ecel kimsenin elinde değil. Şu kaderimiz değil, kaderini değiştireceğiz gibi sözler haşa Allah'ın öfkesini celbeder. Gerçek olan şu ki Allah bizi mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle kimi zaman arttırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecektir. Servet, iktidar, zafer, güç böyledir. Bunu unuttuğumuzda ise o bize hayır gibi gelen şeyler şere, şer gibi gelen şeyler hayra dönüşebilir. Çünkü yoksulluk gibi servet de insanları yoldan çıkarabilir. Buyurun bunu okuyun. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, fakirlikle deneriz. Ey peygamber, sabredenleri müjdele. Bakara 155.
İnsanlara sürekli vaat ederseniz, onlara sorumluluk yüklemeden hep bir ihsan, atıfet gibi ikramlar sunacak olursanız, ilahi ikazı unutur ya da unutturursanız, unutmayın ki hayalin kışkırttığı beklentileri hiçbir gerçek karşılayamaz. Ve gün gelir devran döner. O zaman anlarsınız ki bu şekilde kaçtığınızı sandığınız şeye doğru koşuyormuşsunuz. Sürekli yapılanlardan söz ederseniz ve bu olanlarda onun hiçbir dahli yoksa, o hep daha fazlasını isteyecektir. Doyumsuz talepler tatminsiz toplumları üretir. İsterseniz bunu kendi çocuğunuzda, yanınızda çalışanlarda deneyebilirsiniz. Uzun zamandan beri birçok teşkilat yapısında, yerel yönetimlerde, merkezi hükümette, bürokraside ciddi bir değişim beklentisi vardı. Yöneticiler mesajın alındığı, gerekenin yapılacağı mesajı verdi hep. Bu sözlerin gereğinin yapılması ya unutuldu ya da sürekli ertelendi. Yapılan mevzi değişiklikler yeterli görülmedi. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının ardından beklenen yeni adımlar gelmedi. Ne zaman gelecek o da belli değil. Yeni süreci kim yönetecek? O konuda bugünkü süreçte belirsizlik hakim. 2021'deyiz. Sayılı günler çabuk geçer. 2022 yılı seçim sürecinin başlayacağı yıl olacak. 2023'te seçim var. O zaman bugünkü kadrolar 2023'ü belirleyecek kadrolar olacak. 2023 beklentisi de yine yüksek bir beklenti. Ama bugünden şikayeti olanların bugün karşılaştıkları gerçekler, gelecek beklentisi açısından geniş yığınlar için sükûtu hayale sebep olabilir. Her şeyden önce bir zihniyet değişikliği gerekliydi. Erol Yarar'ın geçen aylarda devrimden söz eden bir açıklaması oldu. Tek yol devrim derken aslında Great Reset sürecinde eski normların yerine yeni normlardan, yeni bir dünya düzeninden söz edenlere karşı kavram ve kurumlarıyla yeni bir dünyanın inşasında devrimci inisiyatifin gerekliliğine vurgu yapıyordu. Kavram ve kurumlarıyla tarih yorumu, yaşadığı zamana ilişkin değer yargıları ve gelecek tasavvurunun yeniden yapılandırılması gerekiyor. Yani Mehmet Akif'in asrın idrakine söylemek İslam'ı tezindeki bakış açısına vurgu yapıyor sanki. Bu kadroların böyle bir devrimci akla sahip olup olmadığına varın siz karar verin. Bakın, sadece siyasete hedef alan bir devrimden söz etmiyorum. Önce bir zihniyet devrimi gerek. Camide de, cemaatte de bu devrime ihtiyaç var. Kendi hayatımızdaki putlaştırdığımız ne varsa onları da İbrahim'i bir duruşla kırmamız gerek. Herkes kendi nefsine taht kurup oturan şeytanları taşlamakla başlayabilir bu işe. Siz bu anlamda parti, vakıf, dernek, oda, sendikalarla, genel merkezden taşra teşkilatlarına beklenen heyecanın yakalanmasının çok mümkün olacağını sanıyor musunuz?
Bana kalırsa siyasetin de, medyanın da dili değişmeli. Akademinin de değişmeli. Bu parmak sallayan akademisyen dili de yeni çıktı. Dayandığımız kavram ve kurumlarla olmuyor bu iş. Ötekilerin beceriksizlikleri üzerinden kendi kadrolarını ve icraatlarını yüceltme çok sağlam bir zemin değil. Orta vadede bu dil söylendiği zamandaki etkisini kaybeder. Hatta toplumun kafasındaki suali mukadderler eğer cevabını bulmamışsa söz konusu söylemin bazı gerçeklerin üstünü örtmek için kullanıldığı kanaati hasıl olmaya başlar geniş kitlelerin hafızasında. Eczanenizde binlerce ilaç da olsa, kapıdan giren müşterinin ihtiyacı olan çok basit bir ilaç yoksa, eczanenizdeki o binlerce ilacın o kişiye bir faydası yoktur. Sivil ya da siyasal, dindar ya da laik, piyasada genel manzara şu. İnsanların çoğunun basit ihtiyaçlarına cevap veremiyorsanız, diğer sunumlar onlar için çok fazla cazip gelmeyebilir. Ya da sunulan hizmetlerin satın alınması insanların imkanlarını zorluyorsa, özellikle maliyet fiyatları hemen yolsuzlukla açıklanacaktır. Hele lüks arabada, trafikte bir grup delikanlı kokain çekip bunu sosyal medyada paylaşıyorlarsa bunun toplum zihnindeki sebep olduğu dalgalanma, saf zihinlerde güven duygusunun yara almasına sebep olduğu gerçeğini görün. Sadece o genci cezalandırmakla bu sorunu çözemezsiniz. Bu olayı yaşayan ailelerin ve gençlerin beyinlerinde kopan fırtınanın sebep olduğu tahribatı, depremin yaralarını nasıl tedavi edeceksiniz? Herkes birbirini suçluyor bu kötü gidişat sebebiyle. Herkes herkese haddini bildirme çabasında. Bomba haberlerin muhtevasında herkesin birbirine tokat attığını, haddinin bildirildiğini görüyoruz. Sadece ülke içinde değil, devletler arası ilişkilerdeki dil de buna döndü. Bu gidiş hayra alamet değil. Alın size Bolu merkezli iki haber. Sahi şu Bolu tünelini patates deposu yapma hikayesi ne öyle? O bilgileri kimler nasıl servis ediyor? Ya da yabancı diye ülkemize sığınan yurtlarından çıkarılmış insanlara hayatı daha da yaşanılmaz kılacak şartları dayatmaktan söz eden akıl nasıl bir akıl? Bu kafayla nereye kadar gidebiliriz? Ülke genelindeki gerilimi, tansiyonu indirin. Covid bahanesiyle yapılan baskıları indirin. Egonuzu indirin. Sesinizin tonunu indirin. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Selam ve dua ile.